Merhaba arkadaşlar. Bu tarifi sen de yap kanalıma hoş geldiniz. Kat kat tarif veriyorum bugün. Çilekli ve kayısılı kat kat tat tarifi yapıyorum. Malzemeler: hazır milföy hamuru, çilek reçeli, kayısı reçeli, bir yumurta akı, iki yemek kaşığı toz şeker. Öncelikle hazır aldığımız milföy hamurunu çözdürelim ve ortadan ikiye keselim. Kare şeklinde olan milföy hamuruna kayısı reçelinden üç adet koydum. İsterseniz daha az da koyabilirsiniz. Çok koyarsak dışına taşar. Bir bıçak yardımı ile üst kısımlarını ve kenarlarını kapatalım. Hamurun yarısına kayısı reçeli, yarısına çilek reçeli kullandım. İsterseniz farklı reçelleri de tercih edebilirsiniz. Kayısı reçeli gibi aynı şekilde çilek reçelini de kullandım. üç adet koydum yine. Tekrar kenarlarını kapatıyorum bıçak yardımı ile. Tepsiye diziyorum. İsterseniz hem çilek hem de kayısı reçeliyle de yapabilirsiniz. Kalan milföy hamurlarını dondurucuya kaldırıyorum başka bir tarifte kullanmak üzere. Kat kat tatlarımız hazır. Üzerine yumurta akı sürüyorum. Bir bıçak yardımı ile kat kat tatların üzerine çapraz çizikler atıyorum. Ardından üzerine toz şeker serpiştiriyorum. yüz seksen derece fırında üstü kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Evet, kat kat tatlarımız hazır. Kolay gelsin herkese. Videolarımın devamı için beğeni bırakıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hoşça kalın.